Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bugatti Veyron'u kullanacağım. Evet arkadaşlar, kullanmadan önce böyle bir sohbet etmek istiyorum. Chiron mu Veyron mu diye bir konusu var arkadaşlar. Bu durumu lütfen şey yapmayın. Veyron demeyin çünkü Chiron daha hızlı arkadaşlar. Saatte 490 kilometre vs. Veyron 433 yani. Onun için Chiron gerçekte daha hızlı arkadaşlar. Şimdi şeyimize geçiyoruz. Chiron'da, ay Chiron'la diyorum ya. Üf. Veyron'da şu ağaçlı bölgelere gitmek istiyorum. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Arabamızı nereye koymuşlar ya? Bakın arkadaşlar, oyunda yani ne diyeyim size, yani çok hızlı gözüküyor ama gerçekte ise yani çok hızlı değil. Yani ama size söyleyeyim mi? Arabanın dış tasarımı efsane. Bak, içini o kadar önemsemem ama dış tasarımı efsane yani. Evet arkadaşlar, böyle işte dağlara tırmanacağız şimdi. Şöyle bakalım testine. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar, siz de bu oyunu indirebilirsiniz. Oyun adı böyle. Mesela diyelim Bugatti Chiron Simulator yazın, hemencik çıkıyor en üstte. Bir de Veyron da var bunun. Bugatti Veyron yazın, çıkıyor zaten. İndirebilirsiniz. Çok güzel. Yani kontrolü falan efsane. Evet. Ama şehirde de var arkadaşlar. Şehirde de çok şey ya. Küçük yani. Gidiyoruz. Aynı ev yani. Çok küçük. Evet, şimdi bu taşa çarpmaya çalışacağız. Hop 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 hop. Ah. Bakalım önüne. Bir şey olmadı tabii ki de, biliyorum. Yani. Ama sanki azıcık boyası mı akmış, yok ya. Ne boyası? <laughs> Evet. Şöyle bir tur atalım. Driftini fazla beğenmedim arkadaşlar. Fazla kaymıyor araba. Yani kayıyor da kontrolsüz kayıyor.
Hoppa. Şak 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 şak. Üf. Ama kumun üstündeyse çok yavaş gidiyor, farkında mısınız? Bir uçuş. Ya çok yavaş ya. Sinirimi bozdu. Hadi bir uçuş daha gelsin bakalım. Pı. Bir de içeriden sürelim. Ay bu ne böyle? Küçücük daptar. Elimi bile göremiyorum. Olmadı mı? O bak. Böyle kullanış efsane. Bakar mısınız? Hah, işte bak böyle böyle. Benim istediğim böyle. Bu kamera çok güzel. Yani oyundaki yani bakın böyle uzaktan. İşte ben böyle istiyordum. Evet arkadaşlar, size bilgilerimi verdim öyle. Yani konuştum sizlerle. Siz de bana abone olun. Videomu beğenin. Ve sağlıcakla kalın. Evinizde kalın. Çıkmayın evinizden. Virüs belaları daha bitmedi. Hele bir de diyorlar ki okullar açılacak. Gerçi ertelendi zaten. 21 Eylül'e ertelendi. Evet arkadaşlar, bugün böyleydi. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Herkesi seviyorum. Ve bye.